Diyelim ki TÜSİAD haklı. Yargının bağımsız olması gerektiğine biz de hep birlikte destek verelim. Bunu nasıl sağlayacağız? İktidarı devirerek yapacağız, değil mi? Gideceğiz, iktidarı cezalandıracağız. Diyeceğiz ki sen yargıyı bağımsızlaştırmadın, biz sana oy vermiyoruz. Karşılığında bir partiye oy vereceğiz, değil mi? Kaç parti var? Bir parti var. Cumhuriyet Halk Partisi. Yani Cumhur İttifakı ile Millet İttifakı'nı baz alarak söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'ne götürdük, rey verdik ve iktidara getirdik. Ya Allah aşkına Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkanı düzeyinde, yani Cumhurbaşkanı adayı olan Ekrem İmamoğlu'nun himayesindeki bir yargının bağımsız olduğuna siz inanıyor musunuz? Adliyeye gidip gövde gösterisi yapmadı mı? Cumhuriyet Halk Partililer orada yargı mensuplarını tehdit etmediler mi? Ekrem İmamoğlu televizyon kanallarına çıkıp yargı mensuplarının isimlerini ifşa edip bir bir tehditler savurmadı mı? Ekrem İmamoğlu bunları yapıyorsa yarın iktidara Allah korusun geldiğinde yargının bağımsız olduğuna biz inanacak mıyız?